Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca, tüm onuncu sınıf öğrencilerime selam olsun. Bomba bir konu altında inşallah karşınızdayım. Servetifünun romanı. Evet evet Servetifünun romanını konuşacağız. Fakat kitaptaki uygulamaları, mesela sıfatı bitirdik. Sıfat uygulamalarını, işte Servetifünun bitiyor, Servetifünun uygulamalarını gibi gibi gibi. Bütün uygulamaları sınav provalarından önce hazırlık videoları şeklinde atacağım. Haberiniz olsun. Çok daha öğretici olacak, çok daha akılda kalıcı olacak. Tamam, haberiniz ola. Kitaptaki uygulamaların tamamını tekrar ediyorum. Sınav provaları atıyoruz ya, ondan önce inşallah atacağım, haberiniz ola. E haydi geçelim konumuza. Evet, kitabımızı açtık arkadaşlar. Hangi kitabımızı açtık? Yanımızda mı? Yanımızda tabii ki. Evet, M E B takip kitabımızı açtık. Bu kitaptan gideceğiz, haberiniz olsun. Hemen Servetifünun romanını konuşalım hocam. Öncelikle Servetifünun kardeşim, fenlerin serveti değil mi? Aman dikkat, bir fen dergisiydi, sonra edebiyat dergisine dönüştü. Ama orası önemli değil, bizi ilgilendiren romanında neler oldu hocam? Sen bana romanını söyle. Bakın ne diyor. Şiirde görülen karamsar bakış açısı romanda da görülür ve romanlar kötü sonla. Bakın çok önemli bu. Kötü son, hayal kırıklıkları. Mesela Servet Fünun'daki Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah adlı eseri. Ya mavi var bir tarafta, mavi mavi yani hayaller var, masmavi. E bir tarafta siyah var, hayal kırıklığı. İşte bunu söylüyoruz. Hayal kırıklıkları olmazsa olmaz arkadaşlar. Böyle yapalım, en azından yuvarlak içine alalım. Evet, ilk maddemizin özeti budur. Hayal kırıklığı var romanlarda. Lütfen cebinizde bu kalsın. Mavi ve siyahı da örnek olarak burada yapıştırırsanız hocamızı kalbinden vururuz hocam. Teknik açıdan Tanzimat döneminde görülen aksaklıklar giderilir. Modern ve tekniği sağlam. İşte bu hocam. Modern eyvallah çok iyi. Tekniği sağlam çok daha iyi. Bakın ikinci maddemizin de özeti bu. İlk maddemiz hayal kırıklıkları. İkinci maddemiz modern ve tekniği sağlam. Yani hocam ya Tanzimat döneminde onlarca kusur vardı. Kusur kusur. Ya olağanüstü rastlantılar, alakasız sonlar. Artık burada teknik gerçekten sağlam arkadaşlar. Romanı roman gibi göreceğiz. Modern roman o anlamda önemli. Evet, romanlarda realizm etkili arkadaşlar. Realizm, realizm, realizm çok çok önemli. Mekan olarak İstanbul seçilir. Özellikle yalı ve köşk hayatı diyor. Eyvallah ama İstanbul, İstanbul. Evet, romanlarda mekan olarak İstanbul'u seçiyoruz. İstanbul'u görüyoruz. Lütfen unutulmasın. Eserlerde istibdat dönemi etkisiyle Arapça, Farsça yüklü ağır bir dil. Evet, ağır dil ifadesini kullanmakta fayda var. Bakın arkadaşlar, tekrar ediyorum. Hayal kırıklıkları cepte, sıkıntı yok. Teknik sağlam, modern romanlar yazılıyor. Realizm etkili, İstanbul mekan, ağır bir dil var. Bunlar çok çok önemli. Bakın romanın akışına müdahale edilmez, akış kesilmez. Hocam bu ne Allah aşkına? Ya Tanzimat döneminde habire ey okuyucular diye akış bozulmuyor muydu? Bozuluyordu, artık burada onu görmeyeceğiz. Sanat sanat içindir anlayışı eyvallah. Zaten ağır dil dediğimiz zaman bunu anlıyoruz değil mi? Sanat sanat için olduğunu. Sanat toplum içindir savunsalardı dili o kadar ağır kullanmazdı diyoruz değil mi sanatçılar için? Peki hocam sanat sanat içindir, eyvallah, saygı duyuyoruz. Gerçeğe uygun çevre tasvirleri, betimlemeleri yapılır. Olaylar, kişiler psikolojik yönleriyle objektif bir şekilde, bunu geçtim hocam, buna ihtiyacımız yok. Hemen bakalım isterseniz Tanzimat ve Servet-i Fünun kıyasına. Şimdi Roman türünün ilk örnekleri verildiği için teknik açıdan kusurlu. Bakın teknik olarak kusurlu dedik değil mi Tanzimat romanı için? Eh, Servet-i Fünun'a gittiğimiz zamansa Batı tekniğine uygun başarılı eserler, Batı tekniğine uygun başarılı eserler kaleme aldıklarını görüyoruz. Sanatçılar toplum içini savunurken, toplum varken Tanzimat'ta sanat için sanat var Servet-i Fünun'da. Tanzimat birde romantizm, ikide realizm etkiliyken eh, Servet-i Fünun'da sadece realizm değil mi? Romantizm, realizm, Tanzimat, realizm, Servet-i Fünun. Bu kıyasa ihtiyacımız var. Olası bir sınav sorumuzdur. Lütfen bunu hiç es geçmeyelim. Çok çok önemli arkadaşlar. Önem verelim buraya. Yazarlar eserlerde kişiliklerini gizlemezler. Aman dikkat. Oradaysa hani akışı da bozuyorlar fazlaca. Ama geldiğimiz zaman Servet-i Fünun'a akışa müdahale söz konusu değil arkadaşlar. İki dönemde de mekan İstanbul'dur. Evet, böyle bir ortak noktaları var. Yani Servet-i Fünun dönemindeki tabii ki siyasi ortam nedeniyle değil mi? Aman dikkat. Ve kişiler de aydın çevreden seçiliyor. Yani ortak oldukları nokta bu arkadaşlar her iki grubunda. Mekan İstanbul'dur. Kişiler genellikle aydın çevrelerden seçilir. Peki Servet-i Fünun yazarlarına baktığımızda Halit Ziya'yı göreceğiz. Halit Ziya Uşaklıgil olmazsa olmaz isimlerden bir tanesi arkadaşlar. Lütfen ama lütfen unutulmasın. Servet-i Fünun'un en büyük nesir ustası, yani düz yazı ustası olarak kabul ediliyor. Çok çok önemli arkadaşlar. Edebiyata tabii ki hikaye çevirileriyle girecek ama romanla zirveye çıkacak arkadaşlar. Aman dikkat. Bakın kahramanların iç dünyasını anlatmayı Halit Ziya Uşaklıgil çok sever hocam. Onların iç dünyasına fazlaca yer verir fiziki özelliklerinden ziyade. Türk romanının en büyük ustası olan bu isim Aşk-ı Memnu adlı romanıyla ilk büyük Türk romanını adeta yazmış olur. İlk modern, ilk kusursuz romanı adeta yazmış olur arkadaşlar. Bir tarafta alafranga, batılı hayata özenen bir Bihter Hanım var. E diğer taraftan yaşça büyük evlendiği kişi var Adnan Bey ve şüphesiz ki Behlül değil mi? Yeni tarafından aldatılması olayı anlatılacak. Olaylar tabii ki İstanbul'da Yalı'da geçecek, tamam mı? Cebinizde lütfen kalsın. Realizm etkisi görülen bu eserlerde dil süslü ve ağır. Evet, yani Halit Ziya Uşaklıgil'in dili oldukça süslü ve ağır arkadaşlar. Bu da lütfen unutulmasın. Evet, İstanbul mekan olarak seçilecek. Yani hikayelerinde İstanbul dışına çıkacak. Bak bu önemli işte. Hikayelerinde Anadolu ve köy hayatını anlatacak. Eyvallah hocam, sıkıntı yok. E o zaman Aşk-ı Memnu cepte, iç dünya cepte, dil süslü ve ağır cepte. Bunlar Halit Ziya'nın en önemli anahtar kelimeleri şüphesiz ki. Bakın burada küçücük bir bilgi aktarmışız. Mavi ve siyahı vermeden geçemezdik zaten. Edebiyatımızda ilk başarılı nesil romanı olarak kabul edilen bu roman, Servet-i Fünun neslinin özlemlerini, edebiyat ve hayat karşısındaki tutumunu Ahmet Cemil karakteri üzerinden ortaya koyan bir beyanname niteliği taşıyor adeta. Çok çok önemli bir anahtar kelimeydi arkadaşlar. Yani tek başına hayata tutunmaya çalışan, hayalleri olan bir Ahmet Cemil ve sonrasında hayal kırıklıkları, aman dikkat, mavi ve siyahın şüphesiz ki özeti. Ahmet Cemil, Ahmet Cemil, Ahmet Cemil. Lamia gibi başka bir karakter daha var, aşık oldu ama dursun o şimdi.
Mehmet Rauf'a baktığımız zamansa Halit Ziya'dan etkilenen yazar. Ya Halit Ziya'dan etkilenmemek mümkün mü? O dönemde kim yaşasa, kim yazsa bir şeyler Halit Ziya'dan şüphesiz ki etkilenecekti zaten. O yüzden bir Halit Ziya etkisi var. Ona bir hayranlık var. Aman dikkat arkadaşlar, cebinizde kalsın. Halit Ziya etkisi Mehmet Rauf'un en önemli anahtar kelimelerinden bir tanesi. Bireyin iç dünyasına yönelik konuları sıklıkla ve başarıyla işlemiş. Bakın dikkat, iç dünya. Evet, bu Halit Ziya'da da vardı, Mehmet Rauf'ta da var. Bunu da hallettik hocam. Mehmet Rauf'u konuşuyoruz. Halit Ziya'ya hayranlık dedik değil mi? Ondan etkilenme bir. Yazarların iç dünyası eyvallah iki. Geldik hocam diğerine. Romantik duyguları, hayal ve aşkları anlatır. Başarılı psikolojik tahlil ve gözlemleri ona Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı olan Eylül yazdıracak. Evet, ilk psikolojik roman Eylül. İlk psikolojik roman denemesi Zehra, neyse geçelim onu. Eh biz ilk psikolojik romanı, hasını, kendisini öğrenelim hocam. İlk psikolojik roman Eylül'de biliyorsunuz. Belki özet geçeceğiz, evet aşağıda özetimiz var. Süreyya var, Suat var, Necip var, bir aşk üçgeni var. Ortalık karışacak, neyse zaman gelir konuşuruz. Romanlarından bazıları şunlardır demişiz, bakın dikkat. Eylül, Genç Kız Kalbi, Bir Aşkın Tarihi, Son Yıldız, Define, Kan Damlası, Garam-ı Şebap ve Ferdai Garam. Ferdai Garam önemli. Eylül önemli, Genç Kız Kalbi önemli. Yani çok sık soruluyor bunlar testlerde. Eylül'e baktığımız zamansa basit bir aşk olayı etrafında dönen eserde aşkın güzelliği dile getirilecek. Suat Hanım kocası Süreyya'yı çok sever. Ancak kocası tarafından çoğu kez yalnız bırakılan kadınla kocasının arkadaşı Necip arasında gizli bir aşk sürer. Gider. Eserin sonunda Suat Hanım ile Necip bir yangında yanarak ölürlerdi. Yalı yanıyor biliyorsunuz, aman dikkat. Neyse, saygı duyuyoruz Eylül romanına. Şimdi Mehmet Rauf dedik, Halit Ziya etkisi, İç Dünya, ilk psikolojik roman cepte. Halit Ziya dedik, tamamdır, yine iç dünya vurgusu onda da çok fazla var. Aşk-ı Memnu ve Mavi ve Siyah dikkat çektik. Hikayelerinde İstanbul üstüne çıkması anahtar kelimeler. Ağır dil var, süslü bir dil var. Bunlar çok çok önemli. Hadi devam edelim. Geldik Hüseyin Cahit Yalçın'a. Servet-i Fünun romanını konuşuyoruz arkadaşlar. Roman ve hikayeleri ün kazanmış daha çok siyasi yazılar. Evet, siyasi yazı dendiği zaman Hüseyin Cahit Yalçın'ı yapıştıracağız hocam. Orada hemfikiriz, tamam. Şairane bir üslubu var diyor, eyvallah. Nadide ve Hayal İçinde adlı iki romanı var. Bak bunlar önemli. Anahtar kelimeleri alıp gidelim hocam. Bomboş çalışmayalım bu adama. Hüseyin Cahit Yalçın, siyasi yazılar, Nadide ve Hayal İçinde. Bu da tamam. Şöyle bir göz atıyorum. Öbür maddeyi geçtim, diğer maddeyi geçtim. Şu bana lazım hocam, şu bana lazım. Edebiyat ve Hukuk adlı makalesini yazıyor. Hatta Servet Fünun dergisinin kapanmasına neden olacak bir süreliğine. Sonra tekrar dergi açılıp bir süre daha devam edecek ama topluluğun dağılmasına sebep olacak Edebiyat ve Hukuk adlı makalesiyle, şüphesiz ki içeriğinden nedeniyle. Servet Fünun dönemi bağımsız sanatçısı demişiz Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hocam bir de aslında Ahmet Rasim var ama Ahmet Rasim'in romanları yok. Biz Servet Fünun romanını konuştuğumuz için e, bağımsızlarda Hüseyin Rahmi ve Ahmet Rasim var. Hüseyin Rahmi şüphesiz ki arkadaşlar nedir? Bariz bir şekilde önemli romancılarımız arasındadır. Hüseyin Rahmi Gürpınar'a baktığımız zaman şimdi nerede doğdu, nasıl doğdu dursun hocam. Bize şu lazım. Bak ne diyor.
Ahmet Mithat Efendi'nin Tercüman-ı Hakikat gazetesinde başlayacak. İlk romanı Şık burada yayımlanacak. Çok önemli bu. Şık adlı romanı var. İlk olarak burada yayımlanıyor. Tercüman-ı Hakikat'i çıkaran Ahmet Mithat. Ahmet Mithat ta Hüseyin Rahmi'yi dahi etkilemiş. Buradan bunu çıkarıyoruz. Ondan çok etkileniyor zaten. Bakın ne diyor. Yazarın edebi kişiliği üzerinde Ahmet Mithat'ın etkisi hissedilir diyor, değil mi? Aman dikkat. Şöyle bir göz atıyorum. Romanlarından İstanbul mahallelerindeki yaşamı. Bakın İstanbul'daki değil. İstanbul mahallelerindeki. Çünkü Hüseyin Rahmi Gürpınar sokağa edebiyatımıza getiren sanatçıdır, işte burada yazıyor. Sokağa edebiyata getiren sanatçı. O yüzden daha çok İstanbul'un mahallelerindeki yaşamı anlatacak, ara sokakları anlatacak, cebinizde kalsın. Toplumsal bir yergi var. Buna çokça değiniyor arkadaşlar. Toplumsal bir yergi, yani eleştiriyi çok fazla yapıyor Hüseyin Rahmi Gürpınar. Lütfen unutulmasın. Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye, bunlar, hatta Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Bunlar çok önemli eserleri. Gulyabani de alalım. Nimet Şinas arada kalsın, orada biraz bizi beklesin. Peki hocam, Hüseyin Rahmi Gürpınar'la ilgili ne diyeceğiz? Tercüman-ı Hakikat, ilk romanı Şık, eyvallah. Sokağa edebiyata getiren sanatçı, Gulyabani, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Bunlar çok önemli anahtar kelimeler. Şık'a baktığımızda arkadaşlar, baktığımızda Madame Potiş var değil mi? Cepte kalsın Madame Potiş. Batı özentisi tipleri mizahi bir dille aslında eleştirildiği roman arkadaşlar. Çok kasmanıza gerek yok. Dikkat ederseniz burada çok önemli nokta atışı var, atışlar var. Onların bile özetini almaya çalışıyorum. Yani nokta atışı yapmaya çalışıyorum. Çok böyle cümleleri uzatmaya, videoyu böyle yirmi otuz dakikaya çıkarmanın bir manası yok hocam. Ya burada nokta atış. Şıkla ilgili neden neyi bileceğiz? Madame Potiş adlı bir karakter var. Alafranga özentisi ve bu eleştiriliyor. Bitti. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç'a baktığımız zamansa cahilliğin, batıl inançların eleştirildiği bir roman diyeceğiz. Cahilliğin, batıl inanışların eleştirildiği bir roman. Burada İrfan Galip var arkadaşlar. Aman dikkat. Ya bu önemli bir isim. Konferanslar vesaireler veriyor. Bakın bir konferansında Halley kuyruklu yıldızının dünyaya çarpacağını ve kıyametin kopacağını inan söylüyor ve buna inandırıyor insanları. Dikkat. Lütfiye isimli bir kadınla mektuplaşmaya başlıyor. Bu mektuplaşmada ön yargılardan kurtuluyor. Aradığı eşin Lütfiye olduğunu anlıyor. İrfan Galip ve Lütfiye Halley kuyruklu yıldızının dünyanın yakınından geçtiği bir gece ise evleniyor değil mi? Aman dikkat. Kuyruklu yıldız altında bir izdivaç cahilliği ve batıl inanışları eleştirir. Şık, batı özentisi olmayı eleştirir. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Özelliklerini zaten verdik. Var mı soru işareti? Yok. Bağımsızlardan Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı cebe koyduk. Hüseyin Cahit Yalçın cepte. Mehmet Rauf cepte. Halit Ziya Uşaklıgil cepte. Ne kaldı hocam? Uygulamalar kaldı. Uygulamaları tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şöyle bir karar aldım. Çok daha faydalı olacak. Normalde konu sonrası uygulama yapıyoruz. Bu güzel bir şey eyvallah ama sınava yaklaştığımız zaman bunlara çok ihtiyaç duyuyoruz. Bir daha bir daha bu videoları çektiğimizi gördük değil mi? Mesela geçtiğimiz sınavda uygulama videoları çok istendi benden. Hocam bunu bir daha çeker misiniz diye sınava hazırlık videosu olarak tekrar çektik onları. O yüzden ben de diyorum ki konu anlatımlarımızı kitabımızdan devam ettirelim. Kitabımız yanımızda bir sene boyunca inşallah kullandığımız, kullanacağımız.
Şimdi buradan devam ettirelim konu anlatımlarını. Sınava yakın dönemde biliyorsunuz sınav provaları atıyoruz. Sınav provalarından önce uygulamalar, bu tamlamalarla ilgili uygulamalar, edebiyat dönemleriyle ilgili uygulamalar, tüm uygulamaları tek videoya sıkıştırayım diyorum. Böyle yirmi beş otuz dakikalık falan bir video çekeyim. Taş gibi böyle mis gibi olsun. Harika bir şey olsun. Video olsun. Ondan sonrasında zaten beraber hallederiz. Yazılı provaları gelir vesaireler gelir. İçiniz rahat olsun, tamam. Haydi. Hiç uzatmaya gerek yok. Çok tadında bir video oldu. Servet-i Fünun romanı ile ilgili her şeyi konuştuk. Dışında bir cümle dahi bilmenize gerek yok. Tamam. Hadi kolay gelsin.